K M A S, Dünya Konfederasyonu Dalış Sporları Federasyonu, iki yıldız eğitimi, dalışa yeni başlayanların almaya başladığı eğitimlerden biridir ve dalış bilgisini genişletmek isteyenler için bir sonraki adım olabilir. Bu eğitimde dalış ekipmanı, dalış teknikleri, sualtı ortamı ve dalış kuralları hakkında ayrıntılı bir bilgi verilir. Dalışa başlamak için temel olan bir yıldız eğitiminden sonra, iki yıldız eğitimi ile daha fazla bilgi ve beceri kazanabilirsiniz. Bu eğitimde, otuz metreye kadar olan derinliklerde dalış yapabilecek ve basit dalış planlarını kendiniz hazırlayabileceksiniz. Ayrıca, dalış esnasında meydana gelebilecek problemleri tanıyabilecek ve bunlarla başa çıkabilecek şekilde eğitileceksiniz. K M A S iki yıldız eğitimi, sertifikalı bir dalış eğitmeni tarafından verilmelidir ve eğitim süresi genellikle dört beş gün sürer. Eğitim sonunda, başarılı olanlar sertifikalarını alabilirler ve daha ileri seviyelere geçmek için hazır hale gelebilirler.